Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Ana Lig'de devam ediyoruz. Çok güzel mesajlar göndermişsiniz ve gelen like'larınızı görüyorum. Hepinize bunun için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de e, oyun bazında baktığımızda farklı modlarda da oynayacağız önümüzdeki e, bölümlerde ama ilk önce tabii ki de Ana Lig serimiz bitecek. Birinci sezonu, daha sonra ikinci sezonu oynayabiliriz. Duruma göre değişecek. Tabii ki de My Club serilerimiz gelecek ve diğer moddaki serilerimiz gelmeye devam edecek ve farklı oyunlarda yine çok güzel içerikler hazırlayarak sizlere yine kanalımızda sunmaya çalışacağım. Yine bu bölümümüze güzel bir like gönderirseniz ve yorumlarınızı gönderirseniz hepinize minnettar kalırım. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum diyerekten hemen oyuna dönelim isterseniz. Şu anda Liverpool'u elli yedi puanla lider olarak görüyoruz. Onun dışında bize baktığımızda beşinci sıradayız. kırk dört puanda fena değil. Normal zaten üç veya dördü düşündüğümüzden dolayı güzel bir şekilde gittiğimizi söyleyelim. Son karşılaşmada Talisca'mız içeriye bırakmıştı ilk FREEKICK vuruşunda, hatırlayacaksınız. Yine bu karşılaşmada da forma giyecektir diye düşünüyorum. Tabii forma numarasını değiştiremedik, kaldı öyle ama artık on numaramız diye bahsediyoruz. on numara mevkinde oynadığından dolayı bakalım Max Kruse de oynayabilir bu karşılaşmada. Hiç belli olmaz. Kim iyiyse ona forma şansı verdiğimizi söyleyelim. Sheffield United'la oynayacağız. Deplasmanda biraz defansif bir takım ama tabii ki de favori çıkıyoruz bu karşılaşmaya. En azından bu kadroyla. atmış olduğumuz gollerle ilgili yorumlar da geldi. Çok teşekkür ediyorum ve e, çok düz gol olduğu zaman zaten çok fazla da heyecanlanmıyorum açıkçası. Biraz daha değişik goller atmayı sevdiğimden dolayı özellikle kısa paslarla, yani aralar kısayken orta açarak e, gerçeğe yakın goller olduğu zaman daha fazla abartmaya çalışıyorum, kıllatıyorum. Tabii ki de gülüyoruz, eğleniyoruz burada. Gençler tabii e, taktiklerle ilgili videolar da çekeceğim ben. Hangi taktikleri kullanıyorum? Mesela kuvvetli takımlarla hangi taktikleri kullanıyorum veya nasıl oynuyorum? Teker teker anlattığım videolar da olacak ama daha sonra olacağını söyleyelim. Aramıza her gün yeni katılan dostumuz var, yeni abonemiz var. Hepsine hoş geldiniz diyelim. Onların da desteğini bekliyorum tabii ki de. Evet, oyun planına bakalım şöyle bir hızlı bir şekilde. Takımın oldukça stabil olduğunu görüyoruz. Yedek kulübesine baktığımızda evet, bu şekilde başlayalım ve artık takımımızın overall'ı yavaş yavaş yetmiş dokuza kadar çıktı. Biliyorsunuz uzun bir süredir yetmiş ile falan oynadık. Hatta altmış dokuzda oynadığımız birçok karşılaşma vardı. Ee, takım şu anda bu şekilde kalacak. Biraz daha öne alalım. Biraz daha riske girelim. Yoğunluğu biraz daha arttıralım. Ee, dar alanda oynayacağız. Yine bu taktiklerle ilgili de detayları tabii ki de başka bölümlerimizde tek tek anlatmaya çalışacağım. Sizler de normal bir P E S oyuncusuysanız, yani profesyonel değilseniz, ben de profesyonel değilim ama yarı profesyonelim. Ben de yaklaşık on bir yıldır, on iki yıldır bu oyunları sürekli olarak oynayan bir kardeşiniz olarak. Evet, gelişmiş talimatları da bu karşılaşmada değiştireceğim ben. Ee, talimatları da yaptıktan sonra çok detay vermek istemedim. Orada hızlı geçmek istedim. Anlatırım daha sonradan. Bu şekilde oynayacağız bu karşılaşmayı. Dizilişimiz gayet normal.
E, bu karşılaşmada Kruse oynayacak. Talisca belki ikinci yarıda girebilir. Çünkü Talisca'nın şu anda çok iyi olmadığını söyleyelim. Evet, mücadele başlıyor bakalım. Sheffield United deplasmanından nasıl bir sonuçla ayrılacağız? Çok önemli bir karşılaşma, yine kazanmamız gerektiğini düşünüyorum ve öyle de olacaktır görüşündeyim. Santra ile başlayacak Sheffield United ve mücadeleye Sheffield United başlıyor. Geçti Kovacic. Kovacic şöyle baktı. Sağ taraf müsait. İyi pas. Gassama gider misin? Thorgan Hazard içeriye nefis orta. Şut kaleci. Harika çıkardık. Tekrar iyi pas. Faul bekliyoruz. Oynattılar. Yine faul bekliyoruz, oynattılar. Yine faul bekliyoruz, yine oynattılar. Pas. Tekrar Kruse sağ ayağıyla vurdu. Çok iyi çıkardılar ve korner. İyi ve etkili gelmeye başladık. Dakika on altı. McGoldrick. Alır mısın? Aldık. Faul verdi. Enteresan. Zayıf bir vuruş. Zaten belliydi zayıf bir vuruş atacağı. Ve top taca çıktı ama hakem yine kafasına göre bir şeyler verdi orada. Bakacağız. Ne olmuş, ne bitmiş. Göreceğiz şimdi. Baldock. Evet, faul vermiş. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Talimat verdik takıma derken topu kaptırıyoruz. Karşı karşıya kalır mı? Guaita kalesinde. Guaita. Çok büyük hata. Savunmanın ağırlığı. bir sıfır öne geçiyorlar. Favori olmayan Sheffield United. Oranı çok iyi iddiacılar için söyleyeyim. üç civarında ama topu ağlara gönderiyorlar ve hak ettik bunu. İşte topu burada iki kere alamadık ve diğerinde de kaptırdık. Çok güzel servis yaptı. Guaita'nın yapacak hiçbir şey yok. Tam açı karşı karşıya, bir sıfır gerideyiz. Bu mücadelede gol yememe planımız vardı ama top ağlarımıza gitti. Van Aanholt yok dedi. Şimdi Kruse sol ayağını aldı. Evet, sol ayağıyla ortası. Nefis top ama Batshuayi vuramadı. Atak devam edecek mi? ikiye bir olursa Kruse'ye doğru. Kruse sahaya aslında sol ayağıyla da vurabilirdi ama çok kötü bir vuruş. Yapmadık çok fazla ve aşağıda geçiyor şu anda. Derin defans çizgisi şeklinde tekrardan yeniledik. Çünkü çok büyük sıkıntılar var yayılımda. Şimdi pas Mason Mount. İyi top. Max Kruse seyri iyi hale getirmek için biraz ofansif oynatmayı düşündüm takımı ama Sheffield United elinden geleni yapıyor. Rezalet bir e, kurguyla sahadalar. Tamamen defansif bir kurguyla sahadalar. Bulmuş oldukları şansına bir gol var. Yatmaya çalışıyorlar üzerine. Elimizden geleni yapacağız ve ikinci yarıda umarım e, beklediğimiz golleri bulacağız. İkinci yarı başlıyor. Crystal Palace'ın santra vuruşuyla güzel toplar şimdi. Tekrar atar mısın acaba? Attı şimdi nefis. Thorgan Hazard gidiyor. Önüne bırakırsa gol. Ama çok geç kaldı. Max Kruse'nin önüne atmak bu kadar zor olmamalı Thorgan Hazard. Dakika elli beş. Gol bulamadık. Sheffield deplasmanında çok riskli bir karşılaşma olduğunu söyleyelim. Yenebileceğimiz bir maçtı ve buradan üç puan alamazsak kötü olacak gerçekten bizim için. Sadece bir pozisyonu var Sheffield United'ın ve top ağlara gitmişti o pozisyonda. Max Kruse'ye geçti tekrar.
Şimdi Max Kruse boş. Max Kruse harika kontrol. Plase çok yavaş ve çok sakin. Kaldı kaleci altmış sekiz, neden olmasın. Max Kruse yuvarladı yerden çok sakin bir şekilde ve topu ağlara gönderiyoruz. bir bir yapıyoruz, çok önemliydi. Çok etkili değildik ama bu karşılaşmayı kazanabiliriz hala da. Öyle bir düşüncem var. bir bir yapıyoruz Sheffield United deplasmanında. Önemli bir gol Max Kruse'den. İşte bakın aldı verdi. Tekrar Kruse'de kaldı pası. Aslında oraya vermeyecektik ama verdik. Sola nefis aldı. Sol analogla da kontrolü güzel yaptık. Bir anda kontrolü yaptık. Ve topu ağlara gönderiyoruz Max Kruse ile. İşte bakın. Torgan Hazard iyi pas. Max Kruse Talisca'nın yokluğunda ben vardım diyor zaten ve bir bir. Takımın kuvvetli olması gerekiyor. Çok kuvvetli olması gerekiyor derken bu arada sol tarafta tehlike var. Van Aanholt yine tehlike var. Ceza sahası Kole'ye gitti. Çok enteresan. Alver yapar mısınız? Yaptık. Ceza sahası. Yok offside. Offside. Batshuayi pasını verdi. Tekrar Batshuayi vermesi. Batshuayi at onu bitsin. Batshuayi. Batshuayi, Batshuayi at onu bitsin dedik. yetmiş dokuz. Şimdi alacağım seni oyundan. Batshuayi, Batshuayi, Batshuayi. Birden iki oldu. Aman yemeyelim. Aman yemeyelim. Çok net bir pozisyondu işte. Sürekli mücadele verdik burada. Mason Mount kazandı yine. Kakuta pası Batshuayi Max Kruse aldı atıyor ve sol ayak plasesiyle Batshuayi iki bir öne geçiriyor ekibimizi. Teşekkürler Batshuayi. İşte pas. Max Kruse sağ ayağıyla veriyor ya da Max Kruse değil, evet Torgan Hazard'ın pası. Sağ ayak plasesiyle pası veriyor ve sonrasında da yakalıyor zaten Batshuayi iki bir. Ve tabii ki de oyuncu değişiklikleri geliyor. Talisca, İsmail Sarr ve Timo Werner değişiklikleri geliyor. Şimdi Talisca çok iyi top. Timo Werner'e doğru. Timo Werner alır mısın? Timo Werner. Timo Werner alamadı. Holt. Faul verdi, çok enteresan yine. Çok ağır oynuyoruz. Yine faul. Yine faul. Saçmalamaya devam ediyor hakem triosu. Son saniye yapmayın sakın. Girdik araya. Gene faul. Arka arkaya bir dakikada üç tane faul çaldın senin Allah. Ve Meri'ye dokuz numarasıyla Merih'e. O da enteresan bir numaraya sahip. Sarı kart geliyor hem de bu pozisyonda. Hiçbir şey yok. Faul bile yokken bakın tertemiz topa müdahale ama sarı kartla geliyor, alıştık. Olur, alıştık. Bir de gol olursa istedikleri olmuş olacak artık komple. Bir de gol olursa istedikleri olmuş olacak komple. doksan artı üç. Tam vururken topu aldı, vurdu, bitti maç. Bir puan çok kötü.
Çok kötü. Tabii ki de Sheffield United'lar seviniyor. Hakemlere teessüf ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bununla ilgili basın açıklamaları da yapacağım. Artık yeter çünkü. Artık yeter. İyicene saçmaladılar. Bunlarla ilgili basın açıklamaları yapılacak. Televizyon programlarına bağlanılacak. Ciddi bir konuşma yapacağız bir bölümde, gerçekten olacak iş değil. İşte Mason Mount burada vuracaktı, ayağından aldılar. Bize faul yok tabii. Biz e, dokunduğumuz zaman faul oluyor her zaman. Saçma sapan offside'lar, saçma sapan fauller. Bitirin maçı da. Bravo. Bravo. Elinizden geleni arkanıza koymayın. Ardınıza koymayın. Elimden geleni yapacağım sizler için. Hakem e, komitesine, M H K'ye sesleniyorum buradan. Yapacak hiçbir şey yok. İki puanımızı yediniz. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, bu karşılaşmadan sonra el birliğiyle Crystal Palace'a yaptıklarından sonra diyelim altıncı sırada e, şu anda konuşlanıyoruz. kırk beş puandayız. Arsenal tabii ki de geçti bizi maalesef. kırk yedi puanda olmamız gerekirken ve Chelsea ile aramızdaki puan farkı beşte kaldı ne yazık ki. Bakacağız. Aston Villa karşısındayız. Evimizdeyiz. Rahat bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Tabii e, oyuncuların durumuna da bakmak gerekiyor. Ekstra bir taktik yapmayacağım. Bir şey olmayabilir. Belki Timo Werner'i de burada oynatabiliriz. Evet, şöyle bakalım. Timo Werner orada kaç? Evet, Timo Werner de oynayabilir orada. Evet. Resmen e, verildi. Resmen verildi. E, öyle böyle değil yani. Hem fiilen hem resmen verildi. Yapacak hiçbir şey yok. Arka arkaya fauller, garip garip hareketler, ceza sahasını karıştırmalar. Zaten golleri öyle yiyoruz hep. Yapacak bir şey yok. Bizim de hatamız var ama hakemlerin de bunda parmağının olduğu kesin. Konuşmalar gelecek, açıklamalar gelecek, televizyon programlarına katılacağız. Bu mücadelede bakalım istediğimizi yapabilecek miyiz? Londra'da maç başladı. Crystal Palace mücadeleye başlıyor. Akşamüstü güzel bir zeminde. Asama! O nasıl bir pas? Evet, şimdi Eyyam başladı. Eyyam'ı şöyle açıklayalım. Eyyam iki nokta üst üste. İşte mesela Timo Werner'e atılan bir yirmi beş metrelik pas. Rakip topa müdahale ediyor. Faulle alakası yok ama bize faul verildi. E, faul yapan da Angels. Alakası yok. Eyyam'ın daniskası. Evet, maç Eyyam'la başladı. Dakika iki. Daha açıklamalar yapılmadan sadece tweet atmıştım bir tane. Oradan görmüşler herhalde. Etki altında kalmış. Mason Mount aldı. Mason Mount bire iki. Mason Mount sol ayağıyla. Mason Mount çataldan döndü. Atak devam edecek mi? Offside yok. Arka direğe doğru geldi. Kaleci son anda. Mason Mount nasıl bir şut o? Gassama. Hazard. Al ver dedi. Hazard bu sefer. Hazard dışarıya. Neler oluyor? Douglas Luiz şimdi ileriye doğru oynadı. Çok etkili başladık maçı. Özellikle şutlarla yokladık Aston Villa kalesini. Grealish.
Şimdi pas ceza sahasına. İyi pas! Top yine direkten döndü. Yine direkten döndü. Michy Batshuayi. Yukarıda Mason Mount. Yine vurumuzsuz. Sağla vurdu. Mason Mount! Neler yapıyor bu maç? İnanılmaz şutlar. İyi yer. Batshuayi'ye şimdi iyi top. Batshuayi alır mısın? Aldı. Batshuayi gider mi? Batshuayi vurdurmadılar. Hala gol olmaması Aston Villa adına mucize. Taylor. Taylor yarım yaptılar kalenin önünden, aman. Şimdi Sako gördüm dedi o boşluğu. Oraya doğru bir Premier Lig topu. Madem Premier Lig'deyiz dedi, çevirdi. Timo Werner arka direğe geçmedi. Torgan Hazard. Torgan Hazard. Aman giderse karşı karşıya fena olur. Wesley. Wesley. Guaita karşı karşıya. bir sıfır. bir sıfır. Hak ettik. Bu kadar boşluk verilmez. Topu sürecek yerde buldu. Holosko gibi çok rahat Wesley. Hak ettik. Bu ne ya diyor. Bu ne ya diyor Zico. Hem de bu karşılaşmada. Bu kadar etkili oynadığımız bir karşılaşmada. İki tane topumuz direkten döndü bu dakikaya kadar. İsmail'e Sar'a bırakır mıyız? Bıraktık. İsmail'e Sar kaleyi buldu. Yine savunma o kadar kalabalıklar ki. Ve bir sarı kart daha. Evet, açıklamalar gelecek. Açıklamalar gelecek kardeşim. Çok net yani. Net. Sako sarı kart. Yine saçma sapan bir pozisyon. Bakın sarı kart olduğunu iddia ediyor hakem. Devam. Devam. Ara pas nefis Grealish. Yine karşı karşıya kalır mı? Karşı karşıya Guaita geldi. Şimdi Guaita. Aferin. Bu sefer zamanlamayla çıktık. Takım dağıldı. İyicene dağıldık. Batshuayi yerde kaldı. Devam ettiriyor. Devam ettiriyor. Evet, belli ki bir net bir operasyon var. Hallolacaktır. İlk yarı bitecek herhalde ve ilk yarının sonucu geliyor. bir sıfır gerideyiz yine. Wesley'nin atmış olduğu golle Talisca'dan ve Kruse'den mahrum şekilde bu mücadelede oynuyoruz. Hazard kesti. Kafa net! Michy Batshuayi işte Hazard, Batshuayi. Bu kadar. Sadece bu kadar. Ve kameraya el sallıyoruz. kırk dokuzda bulduk. Aman diğer maç gibi olmasın. Yine saçma sapan bir Arsenal maçını hatırladım geçen karşılaşmada da. Durduk yere puan aldılar. Önemliydi bunlar işte. Yakın direğe. Hiç zıplamadan, hiçbir şey yapmadan. Sadece koş dedi Torgan Hazard. Taçtan aldığı top. Yakın direğe topu gönderiyor. Michy Batshuayi stoper gelmeden bir bir. Yok bir şey, yok bir şey. Oynat. Hiçbir şey yok. Ters top. Neler oluyor? Neler oluyor? Tehlikeli. Timo Werner. Timo Werner. Yeri öptü. Kalk dedi hakem. İşimiz var. Gerçekten işimiz var. Yani basın toplantısını öyle böyle yapmayacağız. Videolarla yapacağız. Yani mücadele ediyoruz. İşte bakın yine faul, yine faul, yine faul. Hiçbir şey yok. Sako yeter diyor artık. Ve hala uyarıya gidiyorlar hiçbir şey yapmamasına rağmen. Sako'nun yanına geldi. Evet, sarı kartı var.
Nasıl sarı kart vermezsin diyor. Onlar da alıştı çünkü. Onlar da alıştı. Hadi bu seferlik vermeyeyim diyor Martin Atkinson'ın tayfası. Hurricane. Bir kafa, çok net yedik. Çok net yedik. Uzandı ve topu ağlara gönderdi. Bu sefer Aston Villa'lı Jota. iki bir öne geçiriyor Aston Villa'yı, yapacak hiçbir şey yok. Duran top. Çıktı vurdu net. Net. Bir şans anı olabilir mi acaba? Mason Mount gönderdi ceza sahasına. Bir kafa dışarıya. Michy Batshuayi. Gassa ama bu beşinci kez nükseden sakatlığı. Sezon sonuna kadar kiralıktı veya aldık hatırlamıyorum ama. İyi pas. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi atma. Onu da atma. Atma onu, niye atacağız acaba? yetmiş altıncı dakika. Yine üç tane dört tane net gol pozisyonumuz var. Atmayın. Devam edin siz de. Siz de toplantıda sizden de hıncımı çıkartacağım. Oyunculardan da çıkartacağım. İşte Michy Batshuayi. Yani nelere atıyorsun? Bunu atamıyorsun, çok enteresan. Gerçekten oyuna geri dönüyoruz. İyi top. Alır mıyız? Alırız. Devam devam, hiç bize faule gerek yok. Devam. Bariz bir şey olamaz. Yine faul. Yine vermedi. Yine vermedi. İnanılmaz. İnanılacak gibi değil. Evet, onlara verdi tabii ki de. Tabii ki de onlara verdi. Açıklamalar gelecek. Açıklamalar gelecek. Evet, maç bitti. İki maç sadece bir puan. En kötü haftalardan bir tanesi ama siz de izlediniz, gördünüz. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle hemen bakayım. Her e, hatada buraya çentik attım. Hakemin tam bilinçli olarak yapmış olduğu yedi tane pozisyon var. Yine videolu bir e, konferans yapacağız. Bir video yapacağız. Yine zevkli olacaktır diye düşünüyorum ben. E, tam da denk gelmişken böyle kullanalım bunu. Güzel bir içerik olabilir. Tabii bölümümüzü beğendiyseniz yine like'larınızı gönderebilirsiniz. Bu arada çok direkten döndü bu karşılaşmada da yapacak hiçbir şey yok. Umarım yine üçlü dörtlü bir seriyle dördüncülüğe doğru tekrardan yükseleceğiz ama e, yaşayabileceğimiz şanssızlıkların hepsini yaşadık diye düşünüyorum ben. Evet, olacak, yapacak bir şey yok. Batshuayi neler attı, neler kaçtı. Yorumlarınızı da yine bekliyorum sevgili gençler. Yine bir sonraki bölümlerimizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.